3, 2, 1. Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ilk kez şey yaptım.
Bu videonun şerefine kaç like gelsin?
Bu videonun şerefine tam tamına
10.000 like.
Benim şuraya bir spawn point'ımı çeker misin? Sonra söyleyeceğim.
Tamam.
11 bin like şaka.
Çektim. Tamam, odun kıralım.
Beni bir öldürsene ya. Allah rızası için bir vursana arkadaş.
Şunu. Öldüm.
Öldürsene.
Bakalım eşyalar gidiyor mu? Dur bekle, kıpırdama da.
Tamam.
Gitme.
Sonunda be. Evet arkadaşlar. Bir göster beni. Göster.
Dur Efe, senin sesin
Bana baksana kardeş.
ne?
Evet arkadaşlar. Bu arada ben şunu aldım. İki tane meşalem var. Tak tak. İki tane tohumum var. Videoya başlamadan önce bunlar bana geldi. Bana geldi. Biraz önce Şahin verdi. Şu ağaçtan çıkan şey var. Fidan var. Şuraya ekeyim. Bu diklerim bile değil yani.
Tamam hadi odun kas. Bu arada arkadaşlar biz bu server'ı önceden yeni server açmak biraz uzun sürdüğü için kendi server'ı clear çektik üstümüzden.
Başka da hiçbir şeyim yok. Yani bu arada cam yapmalıyız. Cam yaparsak bal bulabiliriz. Gel.
Neyi bulabiliriz?
Bak gel. Arı kovanı var, gel.
Dur, biraz kasabilir arkadaşlar. Ben bir çarkları biraz indireceğim. Çarklar nerede?
Ya, arkadaşlar biliyorum böyle şey video istiyorsunuz.
O bir bana bakayım.
Ben de çok böyle şey istiyorum. Böyle piksel piksel olmasın, uğraştırmasın filan istiyorum ama bayağı zor onu. Bunu bile zor çekiyorum arkadaşlar. O yüzden eğer bu videoyu ama
Yok değil.
bu videoya 2 gün için, bu videoya ne zaman 10 like gelirse o zaman yeni video, yeni bir şeyin videosu geliyor değil mi? Minecraft videosu.
Minecraft evet. Tamam hadi sen arı kovanı olmuştun.
Arkadaş arı kovanı bak. Elif ne yapıyor?
Bunu kırsana bir.
Bu arada yanında Elif var.
Kır.
Kırmam.
Kır.
Kırma kırma. Bu sonra işimize yarayacak.
Niye? Ha, buraya cam şey yaparsak içebiliriz ama.
Evet. Güzel doyuruyor. Ben eskiden denemiştim.
Eskiden de değildi, bir iki hafta.
Hayır ben
Çık lan.
koy şunu koy. Kırma şunların ağacını. Kırma.
Ne yapacaksın ya? Niye kızıyorsun?
Gel şunları falan kır. Arkadaşlar bu arada geri dikeceğiz fidanlarını.
Çekil lan, bu benim. Vurma vurma, bak donuyor benim oyun biraz.
Kır kır.
Çok da önemli değil ya kime geliyorsa. Biraz.
Arkadaşlar ben de birazcık şey yapayım şurada.
Bu arada şey sesi gelebilir.
Birazcık odun kasayım.
Al bir tane. Şey.
Videoya yansımıyor ki ya arkadan ses geliyor değil mi?
Matkap sesi gelebilir arkadaşlar. Matkap sesi.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce hiç böyle şeyler olmaz. Videonun tam ortasında böyle şeyler olur.
Hı.
Şanssızlık diye.
Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Ne diyeyim? Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, geldik. Bir sıkıntı oldu.
Şahin'in abisi çağırıyordu.
Time set falan yasak değil arkadaşlar.
Neydi? Time set falan çekebilir. Aa bu ne? Ya bir çekil git şuradan, video çekiyoruz, işimiz gücümüz var ya. Düş şuraya.
Allah.
Geberecek.
Tamam. Bu arada kostüm nasıl arkadaşlar?
Lan gel altın.
YouTuber kostüm.
Arkadaşlar bu videoyu
Efe'nin kostümü de güzel. Benimki de güzel.
şöyle şu çöpleri atayım.
Ve arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bende 9 tane odun var. Bende 36 tane şey var.
Ama deneyelim.
Bana balta at, balta.
Sonra
Biraz.
şey kasayım bir iki tane şey, sana şey yapacağım, balta. Daha yapalım.
Arkadaşlar ben hemen bir kendime balta, güzelinden bir balta yapayım.
Yapacak mısın?
Bir tane yapacağım ben kendime balta.
Tam kılıç yapıyor musun?
Yap. Ben birazcık şey kasacağım. Neydi odun?
Al gel.
Sen taş kaz, maden yap.
Al al. Böyle şeyini attım. Kılıcını. Zombiler falan. Savaş. Neredesin?
Nerede?
Crafting'in
Ya keşke çubuk yapma.
Yapmasaydım yani.
Ben ne yapayım Efe?
Bir tane ağacın yaprağını kırdım. Odun kasıyorum. Ev yapmayacağızmış yani.
Böyle olabilir misin?
Ev yapalım. Ben burada kömür buldum artık. Aa, demir var burada.
Her zaman time set çekmeyeceğiz arkadaşlar bu arada.
Ben burada demir buldum.
Çok acil bir şey olduğunu falan çekeceğiz.
Ben burada demir buldum.
Ana canım yemek çekiyor. Şu an ben açım.
Gerçekte mi oyunda mı?
Valla
Domuz olur. Almışsın.
Arıya vursan seni sokar mı?
sokar.
Kesinlikle.
Gerçekte öyle değil mi?
Bir tane fırın yaparsan neydi? Bir de kömür bulursan pembe hayvan etlerini pişirebiliriz.
Aa, bende var kömür, ben buldum.
Acaba neden pembe?
Gel gel sen getir pembe <laughs> hayvan dediğin şeyi. Domuza. Lag var biraz sunucuda.
Ya günah günah.
Efe şu klavyeye adam akıllı bas.
Arkadaşlar TPMP de atabiliriz. Yani küçücük Game Mode kadar büyük hileler değil de küçücük hileler yapabiliriz.
Sen hayvan ve odun falan kırıyor musun?
Onu da şey
Sesini kısar mısın? Şey, senin oyun sesin geliyor. Oyunun sesini kıs.
tarla yapabiliriz.
Sen oyunun sesini kıs Efe. Videoda kötü olur.
Nasıl kısılıyor?
Dakika çok mu artık?
S
Ha, müzik ve sesini birazcık kıs.
evet. ESC
Seçenekler. ESC
ESC bir saniye. Seçenek.
S seçenekler.
ESC seçenekler ne?
Müzik ve sesler.
Kaçıncıda müzik ve sesler?
Efe görmüyor mu ya? Sağ taraftan müzik ve sesler en üstte.
Seçenekler. Ha.
En üsttekini böyle şey. En üstte böyle ibre var. Onu böyle kıs. Ana ses yazıyor.
Tamam.
Tamam şimdi de.
Ay. Tamam.
Bir tane de inek getirdim.
Ben
Şahin arkandayım, arkandayım, arkanda. Bir dur.
Ha,
Koşma, koşamıyorum.
niye? Ben bu arada 5 tane demir buldum.
Bir tane şu etten yiyip koşmak lazım.
Ben 5 tane demir buldum.
Tamam.
İyi. 5 tane şey buldum ben. Dur bir dakika. 5 tane demir buldum. Oyunum dondu bu arada. Atmaz inşallah.
Şunu bir yiyeyim de ya.
Atmadı.
Alo.
Alo, duyuyor musun?
Birazcık ses gidiyor da. Nedir?
Ben iyiyim. Ben de acıktım. Tamam.
Duyuyorum, duyuyorum. Bir tane pişmiş biftek vardı, yiyebilir miyim?
Hı hı.
Oh be, sonunda ya. Gidiyordum ha. Bir saniye, şunu bir çıkart. Demiri bir çıkart. Şimdi demir aciliyetimiz yok. Etler pişsin. Tamam mı?
Hı hı.
Aa, bu arada kaç like olduğunu söyledim mi? Arkadaşlar 10 like demiştim de siz 5 like atın, biz yine atacağız.
<laughs> Ondan. Water kastım ben sana neyle kırıyorum? Al sen. Çok iyi sana.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Elif de vardı yanında da şu an tuvalete gidecek. Tamam gitti. Pişmiş. Tamam, bu kadar et yeter.
Yani sen niye demirlerimi alıyorsun? Demirlerimi at.
Bir saniye.
Demirleri at da.
Demir koyacağım, demir.
Koy.
Tamam, tamam. Al.
Tamam, sen git odun kas o zaman.
Arkadaşlar bence bu videoda bu kadarlık yeter mi? Bu video için bu kadarlık yeter mi?
Kaç dakika oldu?
Diğer videoda evimizi yaparız.
12 dakika oldu. 12 dakika oldu. Ama çok kısa oldu, zevksiz oldu. Birazcık daha uzatabiliriz.
Zaten bilgisayar bende olduğu için diyebilirim.
Kaç dakika oldu?
12 dakika oldu. 15 dakika yeter. Küçük idarelik şimdilik. Olur mu?
Tamam, birkaç
Bu videoda şey yapalım o zaman Efe.
Tamam.
Küçük bir ev yapalım.
Neydi? Fırına ben etleri koyuyorum.
Tamam, sen git odun topla, küçük bir ev yapalım idarelik.
Tamam.
Ben de şöyle gidiyorum.
Küçük bir ev mi? Hayır, diğer videoda yaparız.
Tamam o zaman.
Diğer videoda daha bu video odun kasalım birazcık. Bu videoda odun kasalım. Diğer video büyük bir ev yaparız.
Gel bak. Bunlar iyi. Zaten normal.
Bu arada arkadaşlar Elif gidiyor. Zaten konuşmuyor. Sadece dinliyor bizi. Ya, bir time set day çekme hakkımız daha olsun mu ya? Bir kere daha çekelim.
Bekle.
Yatak yok yani.
Tamam.
Karanlık siz açısından söylüyorum arkadaşlar.
Time set
Yoksa ben bir de benim görüntü de karanlık oluyor.
0
Ben siz de göremiyorsunuzdur şey.
R
Çünkü bazılarının bende mesela öyle oluyor.
time set
Bazı YouTuber'lar şey yapmıyor. Time set çekmiyor. Benim gideceğime
salladım. Water
Allah Allah.
Time
Abi, bu arada ne olsun şey?
set.
Ah ah ah. Ne olsun bu serimizin ismi?
Efe basma artık ya. Gıcık sesler geliyor videoda. Bilirsin.
Tamam.
Çok kötü olabilir. Ben de o yüzden basmıyorum. Ben normalde klavyeyi böyle kırarım da.
O zaman birazcık daha uzaklaştırayım şimdi. Bu arada arkadaşlar
Efe senin sesin bende kesildi bazen.
ben bisiklet odun falan topladım herhalde.
Arı var, vurayım mı? Aha.
Sesim iyi mi?
Alo, duyuyor musun?
Duyuyorum, burada bal kabakları var.
Bana al al.
Alayım mı?
Efe bana yardım lazım, ölüyorum. Benim oyun dondu, bir dakika. Oyun çok kötü dondu hem de.
Hı.
Ben bir bağlantı kesip bir daha gireyim.
Videoyu dondurdun mu ki?
Shift yok.
Tamam.
Ayarlardan ben görüntü ayarlarından
Tam istek odun topladım. Bir saniye odun mu?
sıfır yapayım.
Kütük topladım. Tam istek kütük.
Tamam yeter. Ondan zaten 4 stack odun çıkar. Bende de 15-20 tane var. Tamam o zaman bu video böyle olsun.
Aa, bir dakika hemen ben şeyleri çevireyim.
Çevirme hepsini, çevirme dur.
Niye?
Dur çevirme.
Bir stek çevirdim daha. Bir stek çevirdim daha.
Tamam odun lazım evin inşasında köşelere möşelere şekil verip koyarız. Sen bilmiyorsun.
Tamam.
Hepsini at.
Altın
Senin can niye hep bir bana vur? <laughs> Al, at bana.
Ya vurma artık.
Aa tamam vurma vurma. Vurmak istiyorsun galiba.
Oğlum vurma. Vurma vurma.
Noob'sun ya.
Tamam sen beni öldürmüştün, onun için öldürdün.
Tamam o zaman. Tek yemedim sen.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim mi? Gelelim mi?
Gelelim.
Bu video tamı tamına 5 like geldi ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika gel. Gel yanıma gel. Gel böyle yanımda dur. Videonun başındaki gibi. Vurma vurma. Şöyle bir fotoğrafımızı çekelim. Belki şeye koyarız.
Shift basayım mı?
Gel bana böyle bak. İttirme dur ya. Ya niye ittiriyorsun? Ya. Gel şöyle gel bir gel. <laughs> Noobsun ya noob. Şöyle bak. Bana doğru bak.
Bir saniye.
Eğil. Bak baktığım yere bak. Öyle shift bas. Hı. Tamam. Videonun kapak fotoğrafını yaptım. Biraz güzel oldu.
Tamam neydi? Kapak fotoğrafı daha güzel bir şey olsun. İlk bölüm ya.
Tamam ne yapalım?
Evet arkadaşlar bu videoyu tamı tamına 5 like istiyorum. Daha fazla atarsanız daha fazla mutlu oluruz yani. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Dur dur.
Bye bye.
Dur dur. Bay bay değil dur.